Biliyor musunuz, ben arkada kimseyi bırakmam. Ama kimseye de öyle kolay kolay geçit vermem. Nasıl yaptığımı göstereyim mi? Peki, işte burada. Yıldız Dama'da bu dediklerimi harfi harfi yerine getiririm. Çünkü bu oyun sayesinde sistematik düşünme yeteneğimi ve muhakeme yeteneğimi çok iyi geliştirdim. Aynı zamanda Yıldız Dama sayesinde problemlerimi hızlı çözüp hızlı kararlar alma becerilerimi güçlendirdim. Bir oyun insanı nasıl değiştirebilir demeyin. Oynamaya başladıkça kendinizdeki değişimi ve gelişimi fark edeceksiniz. O zaman hızlıca kutumuza bir göz atıp içinde ne var ne yok bir bakalım. Evet. Yenilenmiş tasarıma sahip bir adet altı köşeli yıldız şeklinde bir oyun tablası ve kapağı. Ve altı farklı renkte altmış adet piyonlarımız var. Yani ekip sağlam. Yıldız damamızı iki, dört ya da altı kişi şeklinde oynayabiliyoruz. Çift sayı olmak zorunda çünkü karşılıklı oynanması gerekiyor. Oyuna başlamadan önce altı farklı renkteki piyonları yıldızın her köşesine bir renk gelecek şekilde diziyoruz. Onlara iyi bakın, İleride aileden biri olacaklar. Kaç kişi oynayacaksa ona göre herkes kendi seçtiği rengin köşesinde durur. Biz iki kişi oynayacak şekilde ilerleyelim. Kalabalık ekiplerle de çok zevkli bir hale geliyor, haberiniz olsun. Buradaki tüm amacımız kendi köşemizdeki tüm piyonların hepsini karşı rakibin alanına taşımak. E tabii rakibin de amacı aynı şekilde piyonları sizin bölgenize taşımak olacaktır. E ama en hızlı olan kazanacak. İşte tam burada işler biraz değişiyor. Çünkü stratejiler devreye giriyor. İlerlemek için sistematik bir plan yapmanız gerekiyor. Piyonlarınızı sağa, sola, çaprazlamasına ve aşağı yukarı doğru bir kere ilerletebilirsiniz. Ama aynı zamanda en çok kullanacağınız tarzlardan bir tanesi de piyonlarınızı hem kendi hem de rakip piyonların üzerinden atlatabiliyorsunuz. Bu hamle sizi daha da hızlandırıyor. Hatta üst üste atlamalar yaparak bir anda rakibin bölgesine ulaşabiliyorsunuz. Ama bu atlamaları rakip de yapacağı için ona da engel olmanız gerekiyor. Sizden önce ulaşmasını istemezsiniz değil mi? Sıra sıra her oyuncu bu şekilde hamlelerini yapar ve karşı tarafa ilk ulaşan olmak için uğraşır. Bunu ilk başaran, arkasında hiçbir piyonu bırakmayan, hepsine sahip çıkıp karşı tarafa geçiren oyuncu günün lideri, kazananı ve şampiyonu olur.
Büyük ihtimalle oyun böyle bitmez. Bir beş el oynarsınız ve en çok oyunu alan kazanır. O zaman kendine güveniyor, ben asla geçit vermem ve arkada piyon bırakmam diyorsanız buyurun gelin Yıldız Dama'ya. Kararlarınızın emin, hamlelerinizin doğru olması dileğiyle. Bol keyifli stratejiler.